Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun Sayın Valim. Havai fişek deposunun oraya dönen yol kanal yolunda öbür taraf otobana kadar tamamladık.
Tamam. Oraya kadar bu kısmı da yapacağız.
Şu anda evet, şu anda yapıyoruz.
Ne kadar sürede yapacağız?
Kazısını yaptık zaten Sayın Valim.
He.
Şu anda dolgusunu tekrar yapıyoruz. Geride gördüğümüz, geldiğimiz yolda aynı şekilde bunu bir metre düşürüyoruz.
He.
Kazı yapıyoruz. Sonra tekrar dolduruyoruz. Sıkıştırarak da.
Ne kadar sürede bitireceğim?
Normalde dolgusunu bir, bir ayda bitirir Sayın Valim. Zaten otobandan daha ilerisini Toprakkale'ye kadar olanını tamamladık. Onu yaptık.
He.
Bir de bura var.
Çift şerit yapacağız öyle mi?
Evet Sayın Valim, çift şerit. Ee, beş kilometre bu yılki yatırım programımızda. Geçen yıl iki bin yedi yüz metresini yaptık. yedi, toplamda yedi bin yedi yüz metre. beş kilometresi kaldı. Şimdi anda dolgusu yaptık. Kazısının tamamını yaptık hemen hemen. Yani yüzde doksanını kazıyı bitirdik. Yalnızca dolgu işimiz kaldı.
Cevdetiye'den Toprakkale'ye kadar kanal boyunda yaklaşık sekiz kilometre yolun yapım işi devam ediyor. Bu yol çok yoğun kullanılıyor. Kadirli tarafından gelen ya da Toprakkale'den Kadirli'ye geçecek olanlar şehir merkezine uğramadan bu kanal boyu bu yolu kullanarak Kadirli'ye ya da Toprakkale'ye geçebiliyorlar. Bu yolu çok önemsiyoruz. Çift şerit şeklinde çok güzel bir asfalt yol çalışmamız devam ediyor. Burası bittiğinde ilimizin yol ağı anlamında çok önemli bir görev üstlenecek. Kendi imkanlarımızla İl Özel İdaremiz tarafından yapılıyor. İl Özel İdaremize, ekiplerine, çalışanlara çok teşekkür ediyorum. Yolumuzun bir an evvel bitirip Osmaniyeli hemşerilerimizin hizmetine sunmak istiyoruz.